Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden İş Analisti Dilek Dilaver. Bu videoda sizlere 9.0.62 sürümünde geliştirmiş olduğumuz ihracat ve ithalat dosya işlemlerinde tekliflerim, siparişlerim, irsallerim sekmeleri için Excel aktarım özelliğinden bahsediyor olacağım. Yeni versiyonla birlikte artık dış ticaret modülünde yer alan ihracat dosya işlemleri ve ithalat dosya işlemlerinizde Excel aktarımlarınızı gerçekleştirebileceksiniz. Bunları birer örnekle inceleyecek olursak, ihracat dosya işlemleri ekranına gelelim. İlgili dosya kaydınızı çağırdığınızda süreç irsaliyeden, siparişten ya da tekliften başladığı durumlar için artık bu sekmeler üzerinde Excel aktarımlarınızı gerçekleştirebileceksiniz. İhracat dosya işlemlerimiz irsali sürecinden başlıyor olsun. İrsallerim sekmesine geldiğimizde kısıt bölümünden hangi aralıkta bir belgeleri listelemek istiyorsak burada ilgili kısıtlarımızı verip tamam tuşuna bastığımızda ilgili cari için girilmiş olan bu kısıtlara uygun olan tüm sipariş, tüm irsaliye bilgilerinizi program karşınıza listelemekte. Burada bildiğiniz üzere sağ klikte tümünü seç, belgenin tümünü seç özellikleriyle ya belge özelinde ya da bütün belgelerinizin seçimlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ancak burada belgeler arasında farklı farklı belgelerin farklı satırları üzerinde topluca bir seçim yapamıyordunuz. Yeni özellikle beraber artık Excel üzerinde belirteceğiniz listelerinizin burada kopyalamasını yaparak Excel'den aktarımlarını gerçekleştirebileceksiniz. Şu andaki örneğimizde bütün seçimler seçili durumda irsalilerde. Bunlar için tümünü kaldır diyelim. Daha önceden Excel'de bir hazırlamış olduğumuz listemiz vardı. Belge numarası, cari kod ve sıra numarasına göre aktarım işlemlerinizi gerçekleştiriyor olacağız. Burada eğer ki süreçleriniz hem ithalatta hem de ihracat tarafında irsali üzerinden başlıyorsa miktarsal bir parçalamayı irsalilerde desteklemediğimiz için sadece belge, cari kod ve sıra numarasına göre ilgili satırlarınızın seçimlerini gerçekleştirebiliyoruz. Şu anda 4 tane satırın seçimini yaptım. Bunları kopyalıyorum. Daha sonra ihracat dosya işlemleri ekranına geri döndüm. Burada Seçimleri yapıştır dediğiniz takdirde program seçmiş olduğunuz kayıtlara göre seçim işlemimizi gerçekleştirip bunları taşımasını yapacak, kopyalayacak. Bu işlem esnasında bize bir uyarı ekranı gelecek. Burada sırasıyla aşağıdaki anahtar sahaların yapıştırılması gerekmektedir şeklinde bir uyarı mesajı görmektesiniz. Yani burada aktarım işlemimiz belge numarası, cari kod ve sıra bilgisi özelinde gerçekleşecektir. Tamam butonuna tıklandığı takdirde ise işlem başarıyla tamamlandı. Kopyalanan satır sayısı 4 ve yapıştırılan satır sayısı 4 şeklinde bir uyarı daha alıyor olacaksınız. Kopyalama işlemi esnasında yapıştıramayan eğer ki satırlar varsa bu kopyalanan satır sayısı ve yapıştırılan satır sayıları arasında farklılıklar olabilir. Buradan da toplam sayıyı kontrol edebilirsiniz. Tamam butonuna tıkladığımız zaman az önce seçilmemiş olan belgelerimizin şu anda topluca seçildiğini görebilirsiniz. Burada ilgili seçimler görülüyor. Diğer belgelerimizde herhangi bir seçim mevcut değil. Excel'de seçmiş olduğumuz satırları kopyalayıp ihracat dosya işlemlerinde sağ klikte seçimlere yapıştır diyerek ilgili Excel aktarımını gerçekleştirebiliyoruz. Seçilen bu belgeler için fatura numarası belirtip ihracat dosyasına bağla diyerek ilgili proforma faturanın oluşmasını sağlayabilirsiniz. Burada irsaleden süreç başladığı gibi teklif ve siparişten başlayan süreçlerimizde de yine aynı şekilde seçimleri yapıştır özelliğiyle Excel'den aktarımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sürecimizin siparişten başladığı durumdaki örneğe bakacak olursak da bunu da ithalat dosya işlemleri üzerinden inceleyelim. İthalat dosya işlemlerinde aktarım yapacağımız dosyamızı seçiyoruz. İlgili dosyayı seçtikten sonra süreç siparişten başladığı için satış siparişleri sekmesine geliyorum. Burada ilgili kısıtlara vererek siparişlerimizin listelenmesini sağlayalım. Karşımıza 4 tane satır geldi. Burada 3 tane sipariş, bir siparişin de 2 kalemi olduğunu görüyoruz. Bildiğiniz üzere siparişlerimizde biz kalan miktarda sipariş parçalaması yapabiliyoruz. Yani 100 adetlik bir siparişim varsa bunu 50 adetini ya da 2 kalemden oluşan bir siparişim varsa sadece bunun bir tek kalemi için ithalat faturası oluşturabiliyoruz. Bu nedenle kalan miktar bölümünün aktif olarak güncellendiğini görebiliyorsunuz. Bu nedenle eğer ki süreciniz siparişten ya da tekliften başlıyor ise bu durumda belge numarası, cari kod, sıra ile beraber aynı zamanda miktar bilgisini de güncelleyebilirsiniz. Bunu şimdi tekrar bir örnekle inceleyelim. Bu 4 satır için seçimlerin tamamını kaldıralım.
Daha önce hazırlamış olduğum bir Excel'im vardı benim. Belge numarası, cari kod, sıra ve miktar özelinde. Bu satırları kopyaladığımızda şu anda iki tane sipariş kaydım var. Bir tane siparişimin de iki tane satır var. Bu durumda sistem ilgili siparişlerin ilgili sıra numarasına göre, STR sıra numarasına göre kalan miktarlarını da güncelleyecek ve seçimlerini gerçekleştirecek. Tekrardan sağ klik seçimleri yapıştır diyorum. Gelen uyarı ekranında bu sefer belge numarası, cari kod, sıra numarası, sıra bilgisiyle beraber bu anahtar sahalardan sonra sırasıyla aşağıdaki değer sahaları da yapıştırılabilir şeklinde bir uyarı verecek ve burada kalan miktar bilgisini göreceksiniz. Yani bizim süreçlerimiz teklif ve siparişten başladığı için miktarsal parçalama yapabildiğimizden dolayı burada miktar bilgisini de gönderebiliyoruz. Tamam butona tıkladığımda kopyalanan satır sayısı 3, yapıştırılan satır sayısı 3 olarak ilgili işlemin başarıyla tamamlandığını görebiliyoruz. Tamam tuşuna bastıktan sonra burada seçilmiş olan satırları görüyorum. Aynı zamanda da az önce burada kalan miktar değerinde sipariş değerleriyle aynı olan rakamlarımın da Excel'de belirtmiş olduğum miktarlar özelinde güncellendiğini görebiliriz. Burada seçimler yapılıp sevk belgesini hazırla dediğimizde ise ilgili siparişlerimiz için ithalat bağlama işlemini sevk belgelerini oluşturmuş oluyoruz. Geliştirilen bu özellikle beraber artık ithalat ve ihracat dosya işlemlerinde teklif, sipariş ve irsaliye belgeleri için daha hızlı bir şekilde topluca seçimler yapılabilecek ve belgelerinizi, proforma kayıtlarınızı oluşturabileceksiniz. Teşekkürler.